Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B kazanım kavrama testleri mezun ileri düzey çözümlerimize on üçüncü testte devam ediyoruz. on üçüncü test fonksiyon kavramı ve gösterimi ile ilgili sorulardan oluşmakta. Birinci sorumuza bakıyoruz. Birim fonksiyon ile ilgili bir soru arkadaşlar. Birim fonksiyon nedir? İçi ve dışı bir olan fonksiyondur. Yani fx eşittir x fonksiyondur arkadaşlar. İçi ile dışının aynı olması gerekiyor ki aynı elemanlar kendisiyle eşleşsinler. O zaman beş m eksi biri üç m eksi beşe eşitliyorum. M'leri bir tarafta topladım, sayıları bir tarafta topladım ve buradan m'i eksi iki buldum arkadaşlar. Bize de f eksi iki soruluyor. Ne demiştik birim fonksiyon için? İçi ile dışı bir olacak demiştik. Demek ki cevabımız eksi iki gelir. İkinci soruyla devam ediyoruz. Doğrusal fonksiyon yani ax artı b tarzında fonksiyonlardır arkadaşlar. Burada birinci dereceden fonksiyondur. Burada benim fonksiyonun a'sını b'sini bulmaya ihtiyacım var. Hangi bilgileri kullanacağım? f bir eşittir iki, f iki eşittir beş bilgisini kullanacağım ve buradan da f beşi bulacağım arkadaşlar. O zaman x yerine bir yazdığımda sonucun iki olması gerekiyor. X yerine iki yazdığımda sonucun beş olması gerekiyor. Yok etme metodunu kullandığımda a'yı üç, a yerine üç yazarsam da b'yi eksi bir buluyorum arkadaşlar. Yani benim fx fonksiyonum üç x eksi birmiş. f beşi soruyor. O zaman x gördüğüm yere beş yazıyorum ve f beşi de üç çarpı beş eksi birden on dört olarak buluyorum. Başka şekilde çözülebilir mi? Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon dediği için birden ikiye bir birimlik bir artış var. bir birimlik artışta ise görüntüsü üç birim artmış. O zaman her bir birimde görüntü üç birim artacaktır arkadaşlar. Yani ben f üçün üç ekledim beşe sekiz, f dördün yine üç ekledim on bir, f beşin de yine üç ekledim ve on dört olacağını da söyleyebilirim. Bu yolu da aradaki fark azsa bu yolu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Fonksiyonum reel sayılar fark ikiden reel sayılar fark üçe tanımlıymış arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Buradaki iki tanım kümesinde tanımsız değer yapıyormuş. Yani iki paydayı sıfır yapıyormuş arkadaşlar. X yerine iki yazdığım zaman payda sıfır oluyormuş. Fonksiyon tüm reel sayılarda tanımlı. Sadece ikide tanımlı değil. Bunun da anlamı ikinin paydayı sıfır yapması. O zaman iki a eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimde a'yı da buradan bir buluyorum arkadaşlar. Bu ise görüntü kümesinde üçün tanımsız yaptığını, yani fonksiyonun tersinin paydasında üç yazdığımda sonucun sıfır olduğu anlamına geliyor. Bunu şu anda ben kullanmayacağım çünkü a'yı buldum. O zaman a'yı yerine yazalım. Fx fonksiyonu üç x bölü a'yı da bir bulmuştum. X eksi ikiymiş arkadaşlar.
Şimdi sorumuza bakıyoruz. X gördüğüm yere m artı bir yazıp sonucu üç bölü ikiye eşitleyecekmişim. Yazalım. X gördüğüm yere m artı bir yazıyorum. Ve sonucu üç bölü ikiye eşitliyorum. Şöyle üçleri sadeleştirip içler dışlar çarpımı yapalım. iki m artı iki m eksi bire eşit. Buradan da m eksi üç cevabına ulaşıyoruz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar fx ve f eksi x olan denklemlerde bir değer sorulduğu zaman bu değerin kendisini ve zıt işaretlisini yerine yazarak yok etme metodu kullanabilirsiniz. Yani ben x yerine üç yazıyorum. X yerine üç yazdığımızda iki tane f üç eksi f eksi üç, yine x yerine üç yazdığımda üç, altı daha dokuz sonucunu buluyorum. Bir de zıt işaretlisini yazıyorum. X yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üç yazdığımızda iki tane f eksi üç eksi f eksi üç eşittir. Eksi üç yazdığımda eksi eksi artı yapacak arkadaşlar. Şurası artı üç. Eksi üç altı daha üç yaptı. Şimdi yok etme metodunu kullanacağım. F üç sorduğu için f eksi üçü yok etmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden üstteki denklemi iki ile çarpıyorum ve eksi iki f eksi üç ile iki f eksi üç topladığı zaman yok olacaktır. dört f üçten bir f üç çıktı. üç tane f üç kaldı. iki kere dokuz on sekiz, üç daha yirmi bir etti. Yani f üçü ben yirmi biri de üçe bölerek yedi olarak bulurum arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyorum. Fx artı y'yi fx çarpı fy diye tanımlamış. f biri de iki olarak vermiş. Buna göre f beş kaçtır? Aslında burada f beş direkt iki üzeri beşten otuz iki diyebiliriz. Fakat nasıl olduğunu bir göstereyim size arkadaşlar. Şimdi ben f ikiyi f bir artı bir diye yazsam ve fonksiyonun kuralı gereği bunu da f bir çarpı f bir olarak ayırabilirim arkadaşlar. Yani f ikiyi aslında ben f bir çarpı f bir olarak ayırabilirim. Bu şekilde devam ettiğimde f üçü de f bir çarpı f bir çarpı f bir olarak, yani f birin küpü olarak ayırabilirim arkadaşlar. Demek ki f beş yerine ben aslında f birin beşinci kuvveti yazabilirmişim. f birin de iki olduğunu biliyorum. iki üzeri beşten otuz iki cevabına ulaşırım. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonların değişim hızlarıyla ilgili bir soru. F fonksiyonunun değişim hızı V bir, G fonksiyonunun V iki, H fonksiyonunun da değişim hızı V üç olarak verilmiş ve bunların sıralaması isteniyor arkadaşlar. Eğer benim fonksiyonum birinci bölgedeyse, yani Artan bir fonksiyonsa ya da eğim açısı dar açıysa farklı farklı şekillerde ifade ediyorum. Y eksenine ne kadar yakınsa eğim değişim hızı o kadar hızlıdır arkadaşlar. Yani o kadar hızlı artıyor anlamına gelir. Bakın F'nin hızı en yüksek, sonra G'nin hızı geliyor. En düşük de H'nin hızı. Bunların hepsinin hızları, hepsinin grafikleri artan fakat hızlarını kıyasladığımızda Y eksenine daha yakın olan daha hızlı olacağı için V bir büyüktür, V iki büyüktür, V üç diyebiliyorum. Yedinci soruyla devam ettik. Yine değişim hızıyla ilgili ortalama değişimle ilgili bir soru. F fonksiyonunun grafiği bir bebeğin zamana bağlı kütle değişimini göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakıyorum. Bebeğin doğduğu andaki kütlesi üç kilogram. Doğru, sıfır aylıkken yani doğduğu anda kütlenin üç kilogram olduğunu görüyorum. B şıkkı üçüncü ile onuncu ay arasındaki kütlesindeki değişim F on eksi F üçtür. Evet, F on bana kilosunu veriyor yani dokuz kilogram. F üç de bana üçüncü aydaki kilosunu veriyor yani altı kilogram. Bunların farkı da on ile üçüncü ay arasındaki kütlesindeki değişimi verecektir. C şıkkı bebeğin kütlesi dördüncü ayda sekiz kilograma ulaşmıştır. Bakıyorum dördüncü ayda gerçekten de sekiz kilograma ulaşmıştır. D şıkkı on ikinci aydaki kütlesi on kilogramdır. Bakıyorum on ikinci aydaki kütlesi on kilograma denk gelmektedir. D şıkkı da doğru. Bebeğin kütlesi ilk üç ayda altı kilogram artmıştır diyor. İlk üç ayda dediği için arkadaşlar üçüncü aya bakıyorum ve altıya geliyorum. Bebeğin ağırlığı altı kilogram, artış ise üç kilogram olmuştur. Yani altı kilogram artmıştır ifadesi yanlıştır. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Fonksiyon grafiği verilmiş fakat dikkat edin arkadaşlar, f iki x artı bir fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre f a eşittir a denklemini sağlayan, yani birim fonksiyon olmasını sağlayan a değerlerinin çarpımı kaçtır deniyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz x yerine ben beş yazdığımda sonucunda beş çıkması gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman x yerine beş yazalım. F iki kere beş on, bir daha on bir, yani f on bir beş sonucuna gidiyormuş arkadaşlar. Tek tek buradaki noktaları denklemde fonksiyonda yerine yazıyorum. üç de dörde gittiği için x yerine üç yazıyorum. altı bir daha yedi, yani f yedi dörde eşlenmiş arkadaşlar. bir yazdığımda sonucun üç çıkması gerekiyormuş. X yerine bir yazıyorum ve f üç eşittir üç olanı buluyorum. Dikkat, bana f A eşittir A'yı soruyordu. O zaman bu değerlerden biri f üç eşittir üçtür. Yani içiyle dışının eşit olduğu değerleri soruyor.
Devam ediyorum. Bu sefer sıfır verdiğimde iki sonucuna gidiyormuşum. Yani x yerine sıfır yazıyorum ve f bir eşittir ikiyi buluyorum. Eksi bir yazdığımda sonucumun sıfıra gitmesi gerekiyormuş. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi iki artı bir daha eksi bir yapacaktır. F eksi birin sonucu sıfır oldu. Ve son olarak eksi iki yazdığımda eksi üç olması gerekiyor. X yerine eksi iki yazıyorum. Eksi dört bir daha eksi üç. F eksi üçün de eksi üçe gittiğini görüyorum arkadaşlar. Bu da benim ikinci istenen değerim. İçiyle dışının bir olduğu değerler isteniyor. Bu sağlayan a değerlerinin çarpımı sorulmuş arkadaşlar. üç ile eksi üçü çarpıyorum ve eksi dokuz cevabına ulaşıyorum. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Eksi altı iki kapalı aralığında yer alan elemanların f altındaki ters görüntülerinin oluşturduğu küme. F altındaki görüntüleri sorsaydı ben eksi altı iki kapalı aralığını x ekseninde, cevabı da y ekseninde arayacaktım arkadaşlar. Fakat ters görüntüleri dediği için tanım ve değer kümeleri yer değiştireceği için ben bu eksi altı iki kapalı aralığını y değerlerinde, bakın y eşittir eksi altı ve y eşittir iki doğrularını çiziyorum. Arada kalan fonksiyonun arada kalan fonksiyonun değerlerini ise x ekseninde arıyorum arkadaşlar. Yani şuradaki değeri eksi dört, buradaki değeri sıfır. O zaman eksi altı iki aralığında yer alan elemanların ters görüntülerinin oluşturduğu küme eksi dört sıfır kapalı aralığı olması gerekir arkadaşlar. A cevabına ulaşıyoruz. onuncu soruyla devam ettik. F fonksiyonunun fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Fx eksi beş eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerleri isteniyor arkadaşlar. Sonucun sıfır olması gerekiyor. Yani x ekseni üzerindeki noktalar soruluyor arkadaşlar. X ekseni üzerinde noktalara baktığımız zaman, yani y'lerinin sıfır olduğu noktalara baktığımız zaman soldan sağa doğru yazalım. F eksi altı eşittir f eksi üç eşittir f üç eşittir f beş değerlerinin sonuçlarının sıfır olduğunu görüyorum arkadaşlar. Zaten bana sonucu sıfır olan denklem soruluyor. Fonksiyonun içinde x eksi beş var. Bu x eksi beşi tek tek bu değerlere eşitliyorum arkadaşlar. Yani x yerine kaç yazdığımda sonuç eksi altı olur, kaç yazdığımda sonuç eksi üç olur diye buluyorum. X eksi beşi eksi altıya eşitledim. X buradan eksi bir geldi. Aslında yaptığım şey şunların üstüne beş eklemek arkadaşlar. Eksi altıya beş ekledim. Eksi bir. Eksi üçe beş ekledim. iki. üçe beş ekledim. sekiz. beşe beş ekledim. on. İşte alabileceği değerler toplamını topladım. yirmi bir çıktı. on dokuz olarak buluyorum.
on birinci soruyla devam ettik. Bir mutlak değer fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyonun grafiği isteniyor. Bir kere mutlak değerin sonucu en küçük sıfır çıkabileceği için fx'in alacağı değerler sıfırdan büyük eşittir arkadaşlar. Yani sizin fonksiyonunuzun grafiği x ekseninin üstünde olması gerekir. Otomatikman B, D ve E şıkları zaten elenmiş oluyor arkadaşlar. Peki A ile C arasında nasıl bir seçim yapacağız? Fonksiyonu sıfıra eşitliyorum. iki x eksi altıyı sıfıra eşitlediğimde buradan x'i üç buluyorum. Yani ben x yerine üç yazdığım zaman sonuç sıfır çıkmalı. Bu da C şıkkında arkadaşlar. Mutlak değer fonksiyonunun grafiğini çizmek içinse iki x eksi altının grafiğini çizer. X ekseninin altında kalan kısmı x'e göre simetrik olarak yukarı katlarsınız arkadaşlar. Yani sizin grafiğiniz böyle olacaktır. Siz bu grafiği altında kalan kısmını x eksenine simetrik olarak yukarı doğru katlayarak mutlak değer grafiğini oluşturabilirsiniz. Ve son sorumuza baktık. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu için A kümesinin eleman sayısı ve B kümesinin eleman sayısı T'ye bağlı olarak verilmiş. Kaç farklı birebir ve örten f fonksiyonu tanımlıdır diyor. Şimdi bir fonksiyonun hem birebir hem örten olması için tanım kümesi ile görüntü kümesindeki eleman sayılarının birbirine eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Dikkat! Eleman sayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Tanım kümesinin eleman sayısı olan t kare artı t artı beş ile değer kümesinin eleman sayısı olan sekiz eksi t'yi birbirine eşitliyorum. Sağ taraftakileri sol tarafa yollayalım. T kare artı iki t eksi üç eşittir sıfır olsun. Çarpanlarını ayırdığımda da t'ye t diye ayrılacak. Artı üçe eksi bir diye ayrılacak ve t artı üç t eksi bir eşittir sıfır çarpanlarını bulacağım. Buradan t'nin alabileceği değerler eksi üç ve bir olur arkadaşlar. Pozitif dediği için ben t'yi bir olarak kabul ediyorum. O zaman t yerine isterseniz A'da isterseniz B'de t yerine bir yazarak eleman sayılarını yedi olarak bulabilirsiniz. yedi eleman yedi elemanla eşleşecek arkadaşlar. Kaç farklı birebir ve örten fonksiyon tanımlayabilirim? yedi faktöriyel. Kaç farklı fonksiyon tanımlayabilirim deseydi yedi üzeri yedi cevabı olacaktı. Değer kümesi üzeri e, tanım kümesi. Fakat kaç farklı birebir ve örten fonksiyon dediği için birinci elemanımın gidebileceği yedi eleman, ikinci elemanımın gidebileceği artık bir tanesi eşlendi altı eleman, azaltı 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 çarpıyorum. Bu da yedi faktöriyel cevabına beni götürüyor. Bir dahaki test çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.